Göstererek haklı olamazsınız.
Bağırma Cevahir.
Sakin olun.
Cevahir bağırma.
Biz gayet sesimizle
Genel merkeze bir tebligat yok. Ben buradayım. Biliyorum.
Tebliğ müdürüm yaptı geçen hafta.
Bu dosyadan
Bununla ilgili
Disiplin hapsi MYK ilgili kongreye devam ederse disiplin hapsi MYK üyelerine karşı disiplin hapsi
YSK tam
talep edin.
talep edeceğiz.
Edin.
Bugün burada kongreyi iptal edeceksiniz.
Cevahir Hanım, edin.
Yapamazsınız.
Ne demek o ya? Siz bize talimat veremezsiniz Cevahir Hanım.
Neyle talimat? Genel merkeze sen şu anda parti üyesi bile değilsin.
Aldığım bilgiye göre, kulis bilgisine göre bu hanımefendi bu sözleri tesadüfen söylemedi. Yani bayağı ya sanki şöyle bir şey var, akıl var yürüyen. Ya bu partiyi bize yasal yollarla paşa paşa, biz derken hani Kemal Kılıçdaroğlu ve saz arkadaşlarına teslim edersiniz. Sanki böyle bir idea, hani fikir, bir şey var gibi, hani iddia diyeyim daha doğrusu. Ya da bu parti kapanacak, başka yolu yok gibi. O yüzden bu hanımefendi herhalde sinirine yenik düştü ve ağzından kaçırdı diye ben düşünüyorum açıkçası. Böyle bu işler çünkü tesadüfen ah sizi kapattım, kapatırım, kapatmadım falan öyle gündeme gelmez. Benim aldığım kulis bilgisi de biraz bu yönde. Ha, olur olmaz ayrı konu. Fakat dediğim gibi hani az önceki konudan bağlarsak ez cümle oradan buraya içeride neler olacak? Hani bir meşruiyet paketi varsa burada içerisi o paketi nasıl yaşayacak, hayata geçirecek, kimin nasıl umrunda olacak, 2028-29'a kadar böyle ciddi bir türbülansa mı girilecek? Bunlar önemli sorular. Yani şu anda masada olan önemli sorular. Ya da yok hiçbir şey olmayacak, her zamanki gibi mi olacak? Bilmiyorum, göreceğiz burada. Fakat zor bir şey olacak seçim dönemine.